Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün arkadaşlar yeni ekiple, yeni turnuva kadromuzda arkadaşlar. Güzel bir scrim'e girdik. Güzel de bir winimiz oldu. Sizlere dolaştırmak istedim çünkü hoşunuza gideceğinden eminim. Şimdiden like'ları hazırlayın. Hadi bakalım, iyi seyirler.
Boğaz'ı alabilir miyim? Gelen yok değil mi bende?
Şura...
Şuraya bir takım indi.
Aynen. Bir takım da buraya iniyor.
Diğeri.
Bizim
Tamam.
Ben nereye indi?
yanımız boş. Şuradalar.
Kar doksan sekiz elime aldım var ya, indim derini.
Üç takımız. Haydi bakalım. Araç bulan oldu mu?
Abi Oğazlar da beni geçirdiler mi bilmiyorum ya.
Tamam, boş ver o zaman.
Bir smoke alıp öyle deneyeceğim.
Riskliyse yapma ya. Hiç boş.
Kutumuzu yapalım. Ben alırım size. O zaman.
Buraya girdim kanki ben.
Ha. O zaman hangarlara gidelim ya.
Arkaya doğru gidelim bence.
Hani beyler durumumuz ne? Gelin isterseniz.
Yani güzel abi.
Ben geliyorum. Atladım. Abi adam vardı burada bir yerde abi. Abi.
Ay.
Ay!
Oy çok iyi ya, çok güzel de oraya girilmez.
Ay!
<laughs> Gel kaçalım, gel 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 gel. Buraya kapı.
Bende canavar kamyon var abi.
Var mı? Gitmemiz lazım.
Ulan nasıl
At.
Var var.
donuyor?
Şuradan uçacağım.
Ne yaptım lan? İki headshot gitti.
Çocuk da bana vurdu bir şeyler ama.
Olan sayıda oldu. <laughs>
Arada biz kana kafamı bile çıkartmadım ya. Dedim hani beni baymasın.
Aa, lan adamlar çatıya inmiş. Beyler buradaki çatıya uçuyor hatta bir tanesi de. Yoo. Şu çatı.
Bayarım.
İki kişi.
Sniper'la bayarım.
Solda var.
Sol sıkıyor abi.
Hmm, onlar cover alacak. Sağdan bunları bayamaz mıyız ya? Görmemişler beni ha.
Hangi çatıya indiler tam?
Kanka şu hangar.
Abi hangar tepe.
Aynen oradalar.
Oğlum orada yaşayamazlar ki.
Yani. Kapandığında alan yaşayalım.
Abi çatıda. Bayarım ha onu. Baydım onu.
Süper. Beyler bir oynayalım.
Oynayalım mı?
Ben sağdan açılacağım. Çatısına bakmam gerekiyor.
Ben bakıyorum.
Diğer diğerine tak bakmam lazım.
Tamam.
Evet.
Siz girebilirsiniz yani. Yakın oynayabilirsiniz.
Ben hala supportum. Belki çıkarlar bana diye.
Akın nereye oynuyor?
İniyor iniyor. Bak şuradalar.
Önümde biri daha var.
Şurada.
Arkaya farklı bir ekip geldi ama cover'dayım.
Oha. Ta nereden sıkıyor?
Birine
Kanka bana arabayla gelebilen var mı?
İki baygın var beyler. Biraz yakın şey yapsanıza ya.
Ersin bana gelebilir misin?
Abi Sait abiye
Ben sayıda gidiyorum.
Kanka bizim geldiğimiz yerden baydı beni çocuk.
Bu nasıl bayılmıyorlar anlamadım ki.
Beyler buraya geliyorlar. Baksanıza bir arabayla.
Geliyorlar. Aynen.
Tamam beni kaldırıp sen oynarsan sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Bayağı galiba iki ayrılık sürücü olabilir.
Akın gelsene bunları oynayalım.
Kanka buradan çıksana.
Nasıl çıkayım?
Gel bizim fight'a girelim ya. Power Grid'e girelim.
Üç kaldılar.
Ha, bomba attım. Kanka arabam açıkta kaldı.
Aracını alamıyorsun değil mi? Gel gel.
Yok.
Birini mi çekebildik?
Evet. Akın gelsene benimle.
Ha.
Bekle dur. Acele etme.
Kanka beni bayarlar böyle ama haberin olsun.
Bizimkiler de gelsin.
Allah.
Ne diyor sakin. Abi iki kişi sağ tarafta. Akın sen benimle gel Akın.
Hah, info.
Nasıl sağ tarafta?
Abi iki tane şu sağ taraf var ya.
Ah tamam tamam. Çok güzel.
Evet.
Çok iyisin.
Diğerleri pusuyor abi. İçeride bir yerde pusuyor.
Şunlar.
Güzel. Nerede?
İçeride abi odada.
Abi.
Ha.
Oğlum böyle bir odam varmış lan burada.
Ben de yeni gördüm abi burayı.
Fırtına.
Oğlum fırtınası geliyor.
İçeride kalanlar vay haline.
sekiz x attım Sait abi.
Oha!
sekiz x'im var.
Ulan buradan hasar yiyoruz. Saçmalığa bak.
Attım abi sekiz x.
Oo kardeşim yeni bulmuşsun. altı x attım yere.
Abi adamlar görünüyor.
Baygın o.
Çok iyisin abi. Diğeri sağ altı açıldı. Eğime gitti abi.
Alan dışı o.
Önüme. Önüme geldi. Şunun arkasına gidiyor. Akın sol var ha.
Biliyorum neydi aldım geri attım.
O da baygın. Oraya şuraya oynasana beyler.
Çok iyisin abi.
Aşağı mı?
Tamam. Tamam ona.
Şurada iki baygınım var. Bir kişi kaldı orada.
Oyun gitti yine.
Oyun yine gitti kanka.
Oyun gitti lan. Hareket etmiyor.
Hmm.
Akın gel şunu oynayak.
Gördüm çocuğu. Neydi attım?
Kanka adam nerede? Solda mı sağda mı?
Burada smoke'un içine kanka yattım iki üç tane.
Abi hemen önümüzde çocuk.
Önüm Akın.
Ha gördüm gördüm, evet evet. Lan ya.
Tek ha.
Arka motor. Abi arka motor geldi.
Şurada iki kişi baydım, adamlarını tutuyor.
Arka motor geldi.
Ha o tarafta mı?
Ha, orada iki baydım, adamlarını kaldırdım muhtemelen. Üçler şu an.
Büyük ihtimal aynen.
Sumak atmış.
Oradan bir baygın daha lazım oynamamız için. Ya da dur bakayım.
Aa sumak sağından açılıyor.
Furkan infomu duydun değil mi?
Evet evet motor geldi. Hayır. Oğlum üç daha alana.
Ersin dikkatli ol. Görmüyoruz orayı.
Ya bu çocuk.
Abi burada çıkmamız lazım.
Çukurda mı onlar?
Çocuk öyle de ya.
Kanka çocuğun canı yarım. Bir tane body yedi.
Akın bu çocuk nerede la?
Kanka pusu yapıyor ya. Hiç gitmeyeceğim.
Aa çıkıyor arabayla.
Abi. Koyayım.
Güzelsin.
Buradan gidiyor.
Helalsin abi.
A K mermisi lazım bana ya.
Kanka araca bindiler. Alan dışı. Şu an şöyle gidecekler.
Bizim de alana gitmemiz lazım abi.
Araç lazım bize beyler, aracımız yok. Aracı olan bir şey yapmamız lazım.
İki buggy'miz var aslında. Sait.
Bak motor bindi yine.
Beni alman lazım.
Gel kanka.
Uçarak mı geleyim? Beni alsana.
Bana deniyor.
O alan sıkıntı mı?
Buggy nerede?
Gel kanka. Diğer buggy de şurada.
Götürsene beni hemen. Yakın mı?
Gel.
Çok iyisin.
Bin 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 şurada.
Beni beni beni.
Direkt seni atacağım, bin gel. Burada kanka.
Oo temiz.
Haydi bakalım beyler.
Açıkta adamları var.
Gidelim.
Abi info almak istersenize be.
Hmm. O tarafta mı?
Orada oğlum internette ne oldu? Ping var. Heh, abi açıklar evet.
Evet yine attım.
Buranın sınırı alan burada kalabiliriz.
Çocuk var bak. Arabada bekliyor çocuk.
Aa.
Bak. Diğer açıkta. Ha orada bir eğim var.
Orada orada bir şey var herhalde. Bunun arkasında yattı.
Eğim var, eğim var.
Evet evet.
Abi arabanın arkasından akım var. O çocuk orada tek.
Aa Esed lan.
Galiba.
Nereden atıyor ya? Daha mı üstten?
Abi yere bak ya.
Şuradan mı atıyor acaba? Bir yerden atıyor bana ha, ona göre beyler.
Aa, arka gelmiş. Abi arka gelmiş.
Arka.
İnfo atacağım bir saniye şurada. Şu taraf abi.
Beyler sarı boş mudur acaba ya? Direkt kafayı atalım ha.
İnfoma dikkat edin abi. Çok iyisin
Baygın smoke.
Çok iyi.
sen. Orada mı oraya?
Kanka sarıya direkt kafayı yapıştıralım. Beyler sayı sarı sarı.
Nereye kanka?
Sarılara kafayı yapıştıralım.
Sarı neresi?
Ben bu arabayla geldim.
Abi arkanda geleyim ya ben. Arabam yanıyor.
Ben patlayacağım büyük ihtimal. Abi ben bu arabayla gelemem.
Gel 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 gel. At bir tane smoke öne, götüreyim ben seni. İn istersen
Kanka direkt atalım mı kafayı istiyorsan?
Aa nak abi açıktan.
in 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 görüyor in görüyor. Heh.
O benim o benim hakkım ya. Kanka attı kafayı biz.
Lan adam.
Sağda
Suyu kat.
Gel gidelim. Gel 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 gel. Gel.
Abi biraz.
Aa canın ne durumda? Ha tamam güzel. Sorun yok.
Vurmayın lan.
Beyler yardım lazım.
Abi side atıyorum ben.
Geldik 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 geldik.
At abi. Bırak.
Oğlum
Çok iyisin abi.
Üst kat baygın.
yukarıdan kim sıkıyor? Neredeyim ben?
Ay canı hasta.
Tamam tamam.
Ben çıktım oradan.
Tut sen.
Bekle bekle. Şu an tutmana gerek yok.
Sakin.
Başka yerden sıkıyor adam. Ben de bayılacağım.
Gel Ersin abi.
Şuradan şurada iyi olur.
Yelek yok bende.
Ben Sait'teyim ya.
Bende yelek yok beyler.
Hayır çıkma oraya, çıkma oraya.
Bir korusana bizi.
Abi neyse gelmesin diye uğraşıyoruz.
Kim sıkıyor oğlum bize ya? Bize kim sıkıyor kanka ya? Yelek fırladı gitti ha. Tek mermiye bayılırım ben ona göre oynayayım.
Tam molotof varsa molotof at merdivene.
Bak be.
Çocuk oynadı da oynayamadı.
Yani sen ha, aynen bir yer değiştirirsen ben buradan supportlarım en azından size.
Canımı bir doldursun.
Bir baygın var.
Çok iyisin abi.
Kanka.
İkiler zaten kanka bunlar. Oynarız.
Ha, bir tane daha atmayayım mı? Tamam.
İki diye biliyorum ben bunu.
Şurada baydım da.
Bir.
Ha tamam.
Abi o pompalı ne?
Nice.
<laughs>
<laughs> Nereden buldum?
<sighs>
Evet iyi.
Yelek var mı çocuklarda?
Ee, bunda yok. Buna bakıyorum. Bunda da iki bir can abi.
A K. Ee, varmış bunda. A K mermisi var mı?
Alan da güzel.
Yok abi bunda yok vallahi.
Şimdilik. Bir kaskeliği temizledik vallahi, adamlarda varmış kanka.
Tam alanın alanı iyi abi ya.
Olmaz kanka. Ben hala sniper'dayım.
Şu camda bir çocuk vardı bak onu unutmayın.
Sağdakiler alan dışı bize gelecekler beyler.
Buraya sumak atmışlar abi.
Nerede o?
Aa, araba.
Bakayım.
Sağ geliyor bize.
Canı bir o çocuk.
Var mı gelen?
Ha, var var.
Sağ geliyor. Sağ şu eğime geldi herhalde. Yanlış duymadım.
Önüm, oğlum önümde biri var lan. Ee, vurmuşlar buna. Şurada biri var abi haberin olsun.
Şurada kaldı ya. Aynen.
Yandakini çeksene Furkan.
Çektiler ya.
Çekmişler.
Benim bir tane kilim çalındı.
Beyler orta bina alan ona göre.
Ha, ora bana atıyor.
Diğerler alan değil. Bana, bana gelirsin belki.
Benim bu çocuktan oyun ne oluyor gidiyor oyun. Ne benden ne oldu?
O çıkacak. Onun çıkması lazım. Vurdular mı ya? Vurdular galiba.
Bak alan dışı.
Alan dışı ev. Ne yapacaksın o evde? Çıkman lazım.
Bak aşağıda Furkan.
Neyse.
Yerim alan abi.
Şimdi ikinci katında adam.
Hmm, aynen.
Bir sağda.
Ha.
Bir tepecik.
Burada. Abi ee,
Beyler sağ ev.
Alan karşıda ya.
Ah be. Saçmalığa bak ya.
birimizin buggy alıp bir yere gitmesi lazım ama.
Alırız ki bunlar fight'ta sağda şu an. Şurada fight'talar.
beş tane smoke bende var. Şuraya atayım da
Üç tane bende var.
Kanka beş tane de bende var.
almasın.
At full smoke yolu yaparız ya.
Kanka şu an ee, şöyle baktığımda bir buggy'miz bir de uazımız var temiz. Bir buggy daha var da bu çıkmaz ya.
Abi şura çukur mu? Bu ilk yer çukur da. Oraya gidip smokelayacağız yani.
E, eve girmemiz gerekiyor beyler.
Burayı.
Şu an en güvenilir yer orası.
E, he.
Eve kafa atak ya. Ev alırız zaten.
Aynen aynen.
Ev çok kalabalık değil ki şu an.
Aa, okey.
Alırız yani.
Şöyle bir çıkarayım da. Tamam. Kanka Uaz'ı gördünüz.
Buggy sağlam mı?
Bir tane daha smoke atayım ben şuraya.
Abi
Gel gel gel. yirmi dört saniye.
full smoke.
Kanka smoke'ları atabilir misin eve kadar? Yola atsana kanka.
Abi adam tarıyor ki bırakmıyor ki.
Bu bize sıkan çocuklar alandaysa işimiz çok zor.
Alan alan.
Buggy gitti ya.
İşimiz zor.
Kanka ben smoke'ları buradan atmam lazım. Çünkü o tarafı bırakmıyorlar. Nasıl çıkacağız bilmiyorum.
Beyler Oğuz'u alırsınız gelirsiniz yani. Bir o var ya da buggy'me bineceksiniz.
Ben bagine binerim. Sür.
Gel.
Furkan sargıdan.
Tamam abi.
Smoke'ların içinden girsene kanka.
Çıktı dışarı kanka. Şunu vurmamız lazım.
Motor da kapattı.
Lan H S'nin canı var. Nasıl ya? Helal,
Çok
Tamam.
çok iyisin.
iyisin.
Çok iyisin abi.
Çok iyisin.
Allah.
Eline sağlık.
Lan alana bak nasıl vuruyor.
Tam yaşadın burada. Furkan odaya girdi abi.
Okey ben dışarıdayım.
Abi önümde. Vallahi ben ne yapacağım bilmem.
Ya kardeşim. Biraz beklesene ya. Sakinleşse ortalık. Ben ama bir bassam.
üç kişi var. Beyler ona göre oynayın.
Aynen. Alan dışarıda.
Oo D B'si var.
Bu bir mi?
Üstümüzde biri var mı ya? Abi önümdeki bir.
Önündeki bir tam üç solda ya. Lan onlar da hiç kıpırdamıyor mu?
Hemen çıkma Furkan.
Kanka.
Alan dışı alan. Ersin çıksın diyeceğim de Ersin'i vururlar ya.
Dışarıda.
Lan tırman. Abi oyun gitti.
Hı. Son iki. Furkan üstü.
Eyvah. Şurada bir kişi kanka.
Çok iyisin.
Baskını getir Ersin.
Çok
Helal
Aa helal lan.
iyisin abi.
lan sana. Çok iyisin.
<laughs> Çok iyi.
<laughs>
Şu canla çok bir iş yapamazdım.
Neyse sağlık.
O yüzden dedim göstermeyeyim, en azından kiti basayım ya.
Helal helal helal, çok iyi.
Huh. Bayağı kill çektik ya.
Hasarlara nereden bakıyoruz beyler?
Sağda üst.
on yedi.
Sağ üst kanka.
Ben de göstermiyor.
Uy, yedi yüz altmış hasarım var abi, bir kill.
Aynen.
Ha.
Ben de
Güzel.
Kaç,
on yedi kill.
on altı kill'lik hasar var abi bende.
kaç kişi baydım Allah bilir.
Videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Artık turnuvalar başlıyor arkadaşlar. Her akşam yirmi bir sıfırda Nimo T V'deyim. Canlı yayındayım. Gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.